Aa, ne güzel bir gün. Şimdi hemen ütü yapıp da bir şeyler izlerim. Sonra yemek yerim. Aa, ne oluyor? Karnım ağrıyor. Kadın hemen alın. Alalım hemen. Hemen iğne yapmam lazım. Şöyle yapayım. Ne oluyor ya? Hemen çıkarayım şu bebeği. Hadi gelsene ya. Çıktı çıkacak. Kafası gözüküyor. Çık çık. Aha çıktı. Artık yeter. Hanımefendi artık panik yapmanıza gerek yok zaten. Doğum yaptınız. Dink. Kaç gün burada kalacağım? İnne, inne. İlk önce bebeğinizin uyuması lazım. Çok rahatsız edici. Uyu bakalım oğlum. İnne, inne. Hayırlı olsun kızım. Çok tatlı. Büyüyünce okula gideceksin kızım. <laughs> Bir yıl sonra. Kızım uyan, okula gideceksin. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi götüreyim seni. Evet arkadaşlar, yoklamadan sonra yeni bir arkadaşınız geliyor, tamam mı? Tamam öğretmenim. Şöyle parmak kaldırayım yana kız yanıma oturur. Öğretmenim bir şey diyebilir miyim? Beyza ne oldu? Öğretmenim yeni gelen kız yanıma oturabilir mi? Aa evet, çok mantıklı. Oturabilir. Hem de senin yanın boş. Of ya, parmak kaldırayım bir şey diyeyim öğretmenim. Kemal ne oldu? Öğretmenim bey, ben artık kalkabilir miyim arkadaşımla buradan? Evet öğretmenim. Kemal neden? Betül'ün tüyleri yüzünden rahatsız oluyorum. Betül tüylerini çıkarır mısın? Peki. Oy. Çekti. Peki. Yoklama zamanı çocuklar. Beyza. Burada. Betül. Burada. Zeynep. Burada. Kemal. Burada.
Ozan. Burada. Evet çocuklar. Herkes yokluğunu aldığına göre. Aa, yeni arkadaşınız geldi çocuklar. Geldiği gibi hemen ayağa kalkıp merhaba deyin. Tamam mı? Tamam. Aferin size. İşte yeni arkadaşınız. Kalkın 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 kalkın. Merhaba yeni arkadaşımız. Teşekkürler. Nereye oturayım öğretmenim? Şu tek kalan arkadaşının yanına. Kırmızıya mı? Evet, bana otur. Peki geleyim. Uy, düştüm. Oo, oo. Ne no ne ne no. Zil çal çocuklar, ben gideyim.